Hanımefendi, hayırlı cumalar diliyorum. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun, buyurun. Sizi dinliyoruz.
Ben babam vefat etti. 4 sene oldu.
Evet.
Kardeşlerim bana mirastan uzaklaştırdılar. Çocuğum yok, çocuğun yok diye. Ben de babama isyan ediyorum. Burada günah işliyor muyum, işlemiyor muyum?
Babana niye isyan ediyorsun?
Babam beni sağlığımda, yani ben çok istedim. Bana bir şey vermedi ama beni aşırı derecede evlatlık yaptım benim görüşümde. İnşallah memnun olmuştur gene de benden. Ama ben çok isyan ediyorum. Babam bana bir hak vermedi. Bunlar bana eziyet diyor.
Baban kardeşlerinize, yani sizin kardeşlerinize, ablanıza hisse vermeyin dedi mi?
Evet. Onu bilmiyorum ben, sağlığında öyle bir şey dedi demedi bilmiyorum.
Adam senin kardeşlerinin sana kötülük yapacaklarını bilmez ki adam, yani baban belki zanneder ki kendi ölümünden sonra kardeşlerin sana iyi davranırlar, sana güzel davranırlar diye zanneder. Veya mahkemeye git, mahkeme hakkın var senin. Hani dini yönden vermiyorlarsa bile mahkemeye git, avukatla görüş. Avukat dava açar, miras paylaşımını durdurur. Sizin hakkınızı kardeşlerinizden alır, size iade eder. Yani yükü babaya atmayın yani. Baba ne bilsin, baba iyi niyetle bir şeyler biriktirdi. Adam paylaşamadan öldü gitti. Adam demiyor ki çocuklarına bacınıza vermeyin. Senin dediğin şu, babam hayattayken paylaşsaydı. Bu bir çözüm tabii ki. Burada haksız değilsin belki. Ama kardeşlerin karakteri, yapısı, tavrı ileride bacımıza bir şey bırakmayacağız gibi bir izlenim babanızda uyanmadıysa adam ne bilsin ki demiştir ki benim çocuklar benim ölümümden sonra dini yönden veya kanuni yönden paylaşırlar paralarını diye düşünmüş olabilir. Adam yani şimdi adamı niye suçlu ilan edelim? İkincisi, baba malını bırakmak zorunda değil ki. Çünkü baba kendi alın teriyle kazanmış. Yani biz şunu düşünüyoruz. Senin için söylemiyorum bacı, genel konuşuyorum. Baba mecburdur beni beslemeye. Hayır, öyle yok öyle bir şey. Baba seni büyütünceye kadar mecburdur. Ondan sonra kendine bir yuva kurarsın. Bu erkek için kadın için geçerli. Baba bütün malını bize vermek zorundadır. Yok öyle bir şey. Baba kendi kazandı, kendi harcar. Kendi harcar, dağıtır, değişik dini müesseselere verir, öğrencilere, garibanlara dağıtır. Bir kuruş bırakmayabilir isterse. Çünkü para onun, eğer ortak birikmemiş şayet, baba kendisi çalışmışsa. Ama zaten babalar ne yapıyorlar, anneler?
Ölmeden önce veya ölümden sonra mallarını bırakıyorlar babalar evlatlarına ki bırakmak zorunda değiller. İsterlerse hepsini de dağıtabilirler. Biz babalara biraz zulmediyoruz burada yani. Annelere de zulmediyoruz. Bize mal vermek zorunda. Ya kardeşim sen kendi mal biriktir. Sen çalış. Sen mal sahibi ol. Herkesin babası durumu iyi olmayabilir. Adam sıfırdan başlıyor. Baba yok, anne yok, mal yok, mülk yok. Ne bileyim yani hurda satmaya başlıyor. Ne bileyim su satmaya başlıyor. Ne bileyim pazarcılık yapmaya başlıyor. Biraz daha genişletiyor durumunu, işini düzeltiyor. Kendi bölgesinin, kendi şehrinin en iyi tüccarı haline gelebiliyor. Sıfırdan başladığı hayatı son derece başarılı götürebiliyor. Yani ötekisi babadan anneden binlerce şeye kalıyor. Hepsini batırmayı biliyor. Ya bu bir ayrı bir şey yani. Bu bir rızıktır. Kimini Allah verir, kimini dener, kimini imtihan eder, kimini kısar. Cenab-ı Allah'ın insanın burada emeği harcaması, çalışması, gayret etmesi, efendim efor sarf etmesi gerekir. Allah'ım bana ver, ver. Allah niye versin çalışmayana? Ve leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak çalışın karşılığı vardır. Onun için herkes babadan imkanla doğmuyor. Bazı insanlar kendi tırnaklarıyla kazıyorlar. Bu nedenle de babaları çok, hanımefendi tekrar üstünüze alınmayın lütfen. Ben genelde konuşuyorum. Sizinle ilgili konuşmuyorum. Baba ve anneleri suçlamak doğru değildir. Fakat bir baba evlatlarının bir kısmının adil olmayacağını, zulmedeceğini biliyorsa, bacılarına zulmedeceğini biliyorsa, bu durumda o babanın hayattayken kızlarına onlara yetecek kadar maldan vermeleri iyi olur. Tavsiye edilir bu. Mecbur da demiyorum, iyi olur, tavsiye edilir. Hanımefendi,
Buyur hocam. Benim bir sorum daha vardı.
peki bir şey söyleyeyim. Baban senin kardeşlerinin sana hakikaten mal vermeyeceklerini biliyor muydu sence?
Biraz biliyordu. Çünkü kardeşlerimin huylarını biliyordu. İlgilenmiyorlardı. Hep ben ilgileniyordum babamla, annemle.
Anladım. Yani tabii orada keşke sizi rahatlatacak kadar, normal mirastan düşecek kadar olan payı keşke size verseydi tabii ki. Evet.
Ben o gözle tanıdıydım.
Evet.
Ben öyle düşündüydüm. Öyle de yapmayınca şimdi de benim çocuğum olmadı.
Evet.
Kardeşlerim diyorlar senin çocuğun yok, sen ne yapacaksın malı?
Öyle şey mi olur ya?
Ama öyle olmuyor.
Öyle
Öyle olmuyor.
Allah malı verirken, kadına mal verirken çocuğu var mı yok mu diye bakmıyor ki. Verin ona o malını verin diyor. İsterse harcar, ister yer, ister dağıtır, ister birine bağışlar. Ne demek yani? Çocukların yok sana vermeyelim. Böyle bir kafa, böyle bir mantık olabilir mi? O zaman çocuğun yok, çalışma, otur ye.
Böyle bir kafa olur mu? Böyle bir akıl olur mu? Yani bunlar kendilerini rahatlatmak için bahane uydurmuşlar bu kardeşler. <laughs> Allah onlara akıl versin inşallah.
Amin hocam.
Bacılar, bacıların haklarını vermelerini tavsiye ediyoruz onlara.